Tamam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Nasılsınız Ayhan Bey?
Aleykümselam. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum.
Eyvallah.
Buyurun.
Buyur, buyur abi sen buyur.
Lütfen. Başkanım tekrar hoş geldiniz.
Tekrar, tekrar hoş bulduk. Ayhan Bey nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eyvallah, iyi, sağ olasın.
Buyurun.
Evet, gel bakalım dostum.
Bizim belediye.
Tanışalım. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Tanışalım. İsmin ne?
Benim ismim Emin.
Emin.
Evet.
Oruçlu musun Emin?
Evet.
Biraz acıkmış gibisin.
Yo, değilim.
Gel bakalım Emin, şöyle gel bakalım. Evet, gel bakalım prenses.
Ben Meryem.
Meryem nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen Emin'den daha canlı gözüküyorsun. Seninle tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Gel bakalım böyle. Sen de oruçlu musun?
Evet.
Nasıl nasıl gidiyor oruç?
Güzel.
İyi.
Ya, memleket Adıyaman.
Memleket Adıyaman mı? Neresinden?
Merkez.
Merkez.
Evet. Siz de Gölbaşı'nda yapmışsınız galiba görev.
He. Ben de Gölbaşı'nda kaldım, evet. Evet. Sıraya beklemeye gidiyor mu fırına bu saatlerde?
Yok.
Evin erkeği olarak artık onun gitmesi gerekir.
Yok gidiyor. Allah razı olsun. O konularda ihtiyaçlarımızı karşılıyor.
Eminciğim, nasıl gidiyor hayat?
Efendim. İyi gidiyor.
Oruç tamamlanmış sayıyorlar herhalde. Bu kimin? Hanımefendi, biraz büyük olacak ama size. Nasıl taşıyacağım bunu?
Taşırım.
Taşır mısın?
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Yardımcı edeyim, yardım edeyim mi?
Yok.
Şöyle, o zaman nereye yapacağız? Kaç kilosun sen?
On dokuz.
Dün de Kübra'ya gittik, o da yirmi iki kiloydu. Bu kızlar hiç kilo almıyor herhalde. Bu senin oruç hediyenmiş. Tamam mı? Abiler getirmişler. Emin. Oo. Emin sen taşıyabilecek misin?
Evet.
Dur bakayım. Dikkat et. Tamam. Bu da senin oruç hediyesi. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Rica
Hadi içeride açın bakalım.
Tamam.
Hadi iç- içeriye. Sen şimdi merak ediyordur öyle mi?
Evet.
Durabilecek mi?
Evet.
Durabileceksen tamam.
Durarım.
Ama genelde merak edenler açıyor.
Ben duruyorum.
Duruyor musun? Aferin bakalım. Adıyaman Gölbaşı'nda kaldık iki sene. Daha doğrusu bir sene de iki sene gibi aklımızda. Çok sevdik oraları, güzeldi.
Güzel.